Gideceğiz. Türk resim sanatının usta isimleri Mine Sanat Galerisi'nde açılan Manzara Hakkında başlıklı sergide buluştu. Bu özel sergide yirmi altı sanatçının çalışmalarını görüyoruz.
Türk resim sanatında yer etmiş ve galeriler bünyesinde sergiler açmış yirmi altı sanatçı Mine Sanat Galerisi'ndeki karma sergiyle bir araya geliyor. Manzara hakkında başlığını taşıyan sergi, manzara kavramının farklı sanatçılar üzerinde yarattığı etkiye odaklanıyor.
Manzara hakkında tek bir konu etrafında ama tabii aslında çok geniş ama çok da daralabilir bir konu hakkında her sanatçının kendi içine nasıl ayrıldığını, nasıl manzaranın yorumlandığını ve farklı dönemde birbirinden habersiz olarak yapılmış resimlerin bir araya getirilerek sergilendiği zaman sanat tarihsel bir uzantı çıkabileceği şeyinde toplandı. Aynı zamanda galerinin işte galeride sanat, bu galeride çalışan sanatçıların bir arada nasıl bir farklı alanlarda olmasına rağmen, farklı yapılarda olmasına rağmen nasıl bir arada sunulabileceği üstüne bir deneme oldu.
Sergide manzara teması çerçevesinde farklı disiplinlerde ve tekniklerde hazırlanmış işler yer alıyor. Fotoğraftan yağlı boyaya, karışık teknikten dijital baskıya kadar geniş bir yelpazede oluşturulan işler manzaranın ideolojik, toplumsal, estetik yansımalarını da gözler önüne seriyor.
E, arkamızda gördüğünüz ince uzun e, fotoğraf ve e, kolaj karışımı işler bunlar. E, GAP'a yaptığımız bir gezi sanatçılarla birlikte. Orada maalesef e, bir takım yeni e, yapılanmaların yanı sıra bazı alanların da su ile kaplanacağı söylendi ve oranın korunması, kültürün korunması adına bu beni biraz üzmüştü o zaman. O e, dönemden bir en aşağı on sene oluyor. O fotoğrafları çektim e, ve onları e, bir şekilde üstünde yazılarla da e, görüyorsunuz. E, barajın yapılmaması konusunda küçüklü büyüklü yazılar yazdım. Çünkü bu bizim Anadolu'nun kültür mirasıdır, korunması gerekir.
Bu çalışmanın adı Karanlık Yol. Zaten e, çalışmada da karanlık ve bir yol gözüküyor. Bu e, benim en son kişisel e, sergimde. E, kişisel sergimin başlığı Hava Kararmadan idi. Orada bir seri e, karanlık e, gece fotoğrafları e, serisi yapmıştım. Bu çalışmamda onlardan bir tanesi.
yetmiş sekiz yılında ben e, Paris'ten yeni dönmüş e, ve e, Türkiye'ye adapte olmaya çalışan bir insan olarak, bir sanatçı olarak e, bir de Kadıköy'de oturup e, Mimar Sinan Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışan bir insan olarak sürekli vapurları kullanıyor, gidip geliyordum. E, vapur iskeleleri ve vapurların kendileri e, ilgimi çekti o dönemde. E, vapur iskeleleri vahşi kapitalizm diyeyim artık, onun e, saldırısına uğramış ve o güzel e, yeni e, klasik üslup, nouveau klasik üslup diyeceğimiz ya da neo klasik üslup diyeceğimiz e, o güzel çinilerle döşeli iskeleler, e, tabelalar, reklam tabelalarıyla istila edilmişti, kuşatılmıştı. E, onların fotoğraflarını çektim.
Manzara hakkında başlığını taşıyan sergi otuz bir Ocak iki bin on üç tarihine kadar Nişantaşı Mine Sanat Galerisi'nde ziyaret edilebilir.